Herkese merhaba. Verandanın yapımında iki tane önemli bağlantı parçasına ihtiyacım var. Bunları da Gönen civarında istediğim kalitede bulamıyorum. O yüzden de kendim bunları saçtan büktüreceğim. L bağlantılarda dört milimlik saç kullandım. dokuz santime dokuz santim ve dokuz santimde genişliği var. Çünkü ona onların yanı zımparalanınca ya da kalınlık makinesinden geçtikten sonra belli bir miktar kalınlıklarında azalma olabiliyor. Bunları tam on santim olarak yaptığım zaman kenarlarda çıkıntılara neden olmuştu daha önceki kullanımlarımda. O yüzden de bu sefer ona on değil dokuza dokuz olarak bağlantı parçalarını hazırlattım. U bağlantı parçalarında geçen seferkinden farklı olarak altına otuz santimlik inşaat demirleri kaynattım. Böylece daha önce altını delip çelik dübel çakıp o şekilde betona sabitliyordum. Bu yöntemle betonu hazırladıktan sonra harcımın içine kurumadan önce bağlantı parçamı yerleştirip o şekilde bağlantıları yapacağım. Geçen seferden farklı olarak geçen sefer delikleri yan yana açmıştım. Bu da karşılıklı vidaların birbirine çok denk gelmesine neden oluyordu. Ee, onun önüne geçebilmek için bu sefer bağlantıları çapraz, e, vida yerlerini çapraz olarak konumlandırdım ve dört köşeden e, birbirine denk gelmeyecek şekilde vidalama yapılabilecek. Umarım beğenirsiniz ve faydalı bir bölüm olur. Daha fazla uzatmadan isterseniz yapımına geçelim. Şimdiden iyi seyirler diliyorum.
Delikten sonra oluşan çapakları temizlemek için bu makineyi kullanacağım. Böylece keresteler içine daha rahat oturacaklar.
Bağlantı ekipmanlarını büktürdüm. Deliklerini açtım. Artık pasa karşı korumak için bir antipas uygulaması yapacağım. U parçaların boyamasını bitirdim. Şimdi L parçaların boyamasına başlayacağım. Önce tek dış yüzeylerini boyayacağım. Kuruduktan sonra da iç yüzeylerini boyayacağım.